Aziz kardeşlerim, bu yabancı Macar asıllı kadın Mustafa Kemal'le zina ettiğini itiraf ediyor, yazdığı kitapta anlatıyor, teleşovda anlattı. Peki canım Mustafa Kemal insandır, doğrudur, böyle yapar da İmdat Hoca bunun seninle ilgisi ne? Kurulan Cumhuriyet'in Cumhurbaşkanı Mustafa Kemal'dir. O günlerde memur olan Burhan Belge, Murat bilmem ne neyse, Burhan bilmem ne. O adamın da karısıdır. Dikkatinizi çekerim. Kendi kurduğu devlet ve hükümetin memurunun karısıyla zina edilmiştir. İş budur. Ya bu kahpeye doğru cevap verirler ya da bu pisliği, yüzsüzlüğü üzerinde kalır kabul ederler. Allah şerlerinden emin eylesin. Ben söylesem başım derde girer. 1971'in Nisan ayı gününü hatırlayamam, Tercüman gazetesi. Tercüman ala vezni kelcüman. Milliyet, zilliyet. Anlıyorsunuz ya, onlara biz bir isim takıyoruz. Milliyette ilgisi yok. Tercüman gazetesinde Murat Sertoğlu, Mithat Sertoğlu iki Alevi yazar. Kardeşler bunlar. Murat nalları dikti gitti, Mithat devam ediyor. Bilemiyorum, bir şey yapıyor. Tefrika. Aynen veriyorum. Onun yazısı kardeşim, ben uydurmuyorum. Hatta birçok yerde savcıları göreve çağırdık ama hiçbiri de bu konuda bir şey yapmadı. Orada Mustafa Kemal'in spor merkezinde izlemek için Selanik'e gittim. Selanik havaalanı, şu andaki havaalanı Mustafa Kemal'in kargaları kovaladığı bir tarlaymış. Kız kardeşi Makbule böyle bir kadın, abisi yüzbaşı falan oğlu fişmekan intihar etmişti. Şunu dünya tarihine açıklıyorum ki Mustafa Kemal'in babası Ali Rıza Efendi değildir diyordu. Vallahi böyle, billahi böyle, yeminle söylüyorum. Lütfen Tercüman Topkapı'dadır, arşivlerine gidin. 1971 Nisan ayının tercümanlarını karıştırın. Murat Sertoğlu, Mithat Sertoğlu spor sayfasına bakın. Yani spor yazarı, Pehlivan tefrikası yazıyor. Orada diyor, babası Arnavut Bekir'dir diyor. Şimdi bunu bu gazete yazıyor, 400 bin basıyor. Ben 4 kişiye söylüyorum, aramızda konuşuyoruz, hakaret de etmiyoruz, böyleymiş diyoruz. Senelerden beri bize Gümrükçü Ali Rıza Efendi olarak tanıttılar, şimdi başkaları çıkıyor. Öyleyse savcının Tercüman gazetesinin yakasına yapışması gerekiyor. Öyle değil mi? Benden evvel 400 bin tiraj yapan bu gazete o günlerde. Şimdi tirajı düştü. Onun yerini Türkiye Gazetesi almaya çalışıyor. Dikkat edin. Evet, o gazete o gün 300-400 bin basıyor. Sağcı, laik, demokrat, Amerikancı ve şu andaki başbakanımız Süleyman Demirel'i de tutan bir gazete. Nazlı Ilıcak, Kemal Ilıcak, arkalarında bir takım Yahudi Ermeniler var, beraber çıkarıyorlar. Bakın babası Ali Rıza değil, Arnavut Bekir'dir diyor.
O deyince suç olmuyor, sen deyince içeri gidiyorsun. Bu ikiyüzlülüktür, hukuken çelişki arz ediyor. Ayıptır, günahtır. Hocam ne lüzum var buna? Eğer Mustafa Kemal'a Allah demeseler, ilah, Tanrı demeselerdi, ne örümcek ne yosun, ne mucize ne füsun, Kabe Arap'ın olsun bize Çankaya yeter demeselerdi, ey Samsun'da karaya çıkan ilah, biz sana tapıyoruz demeselerdi, varsın, teksin, yaratansın, sana bağlanmayanlar utansın, ah olaydın, olaydın, sade Türk'ün olaydın falan filan demeselerdi. Her şey ölür, herkes ölür ama ey Türklüğün Allah'ı sen ölmezsin demeselerdi. Bunları söyleyenler, yazanlar kim? Vasfi Mahir Kocatürk, Edip Ayel, Kemalettin Kamu, Behçet Kemal Çağlar, Orhan Fekri, Orhun denen kafir meretler, şairler, yazarlar. Böyle denmeseydi, doğru bir şeyler söylenseydi biz üzerinde durmazdık. Ama Firavun'la Hazreti Musa uğraşmadı mı? Nemrut'la Hazreti İbrahim uğraşmadı mı? İblis'le Hazreti Adem uğraşmadı mı? Ebu Cehil'le Hazreti Muhammed uğraşmadı mı? Allah Kur'an'da bunlardan söz etmiyor mu? Peki bugün de o konuma getirilen biriyle uğraşmak gerekmiyor mu? Belki kendisinin suçu yok. Ama velakin bu halde bize sunulursa biz bunu nasıl yutacağız? Yani Allah mı Mustafa Kemal? Bunu bile desteklemek istiyorlar. Bakın çocuklarımız sabahtan bazı günler adeta küfür tazeliyorlar. Hocalar camilerde geleneksel olarak gelenek haline getirdikleri cuma akşamı günlerinde, gecelerinde diyelim, yani cuma akşamı perşembeyi cumaya bağlayan akşam tövbe istiğfar ettirirlerdi. Bilmem buralarda yapıyorlar mı? Orada bize iman tazelettirirdi hocalar, öyle değil mi? Nikah tazelettirirlerdi, tövbe istiğfar yaparlardı. Okullarda da rejim çocuklarımıza küfür tazelettiriyor, haberiniz var mı? Vallahi yaşlılar iman tazelerken yeni nesil, genç nesil küfür tazeliyorlar. Nasıl? Türk'üm, doğruyum, yasam, büyükleri falan, küçükleri falan, hadi bunlar neyse. Varlığım Türk varlığına armağan olsun, vallahi küfür, billahi küfür. Benim varlığım Türk varlığına değil, Kürt varlığına değil, ben Gürcüyüm. Gürcü varlığına demem lazım. O da küfürdür kardeşlerim. Çerkez, Laz olmaz. Benim varlığım bu varlığı veren Allah'ıma kurban olsun. Doğrusu bu değil mi? Bu. Hocam delili var mı? Gelin okuyalım. Bismillahirrahmanirrahim. İnne salati ve nusuki ve mehyâye ve memati lillahi rabbil alemin değil mi? Hafızlar yok mu aranızda?
Benim kıldığım namaz, yaptığım ibadetlerin tamamı ve mahyaye varlığım, yaşamam ve memati ölmem kainatın sahibi Allah'a teslimdir. O kadar basit. Varlığım, Kürt varlığını armağan olmaz böyle şey, bu küfürdür. Devam. Ey bu günlerimizi bize bahşeden ulu falan. Bu küfür değil midir kardeşlerim? Bu günleri bize bağışlayan, bahşeden kim kardeşlerim? Allah'tır. Peki bu bir nevi küfür tazelemesi olmuyor mu Allah rızası için? Bu rezalet ve kepazeliktir. Biz yaşlılar belki yapmıyoruz ama çocuklarımız bunu adeta talim ediyorlar. Saymakla bitiremeyeceğimiz rezaletler, kepazelikler, küfürler. Bu devreye girince müdahale etmek zorunda kalıyoruz. Bir kaçık, bir rezil, bir şerefsiz, ne yazık ki Müslüman nüfusuna kayıtlı birisi çıkıp da dinle, imanla ilgili bir şeyler zırlarsa biz ona cevap veririz. Ama herhangi bir kafir inancı gereği bir şeyler söylüyorsa ona da fazla kızmayız. Neden? Adam gavur kardeş. Onun da inancı yaşatısı o. Fakat Müslüman nüfusa kayıtlı Fatma Girik bir şeyler söylerse o zaman müdahale ediyor, cevap veriyoruz. Bu da bizim için suç teşkil ediyor. Mesela Şişli Hürriyet Mahallesi Cengiz Topel Camii'nde bir nikah konuşması yaptım. Evlenmek ve boşanmakla ilgili bilgi verdim biraz. Dedim ne yazık ki şimdi bu delikanlılar çıkacak, resmi nikah kıydırmadan olamayacağı için hemen Fatoş'un yanına gidecekler. Bu karı zaniye, yani kendi deyimiyle fahişe, halk deyimiyle ne? Biraz ağır öyle değil mi? <laughs> Ya halk böyle birine ne diyor? İşte o orospu affeder. Sanatçı o başka, o laik hukuk devletinin tabiri o. Az kardeşlerim, bu fahişe kadın nikahlarımızı kıyıyor. Ne komik haldeyiz değil mi? Öyleyse bir Müslüman düşünemiyor mu ki, aklı başında bir parça insaf merhamete sahip olan insan düşünemiyor ki, ulan ben Allah'ın kuluyum, Hz. Muhammed'in ümmetiyim, benim nikahımı İslam'a göre kıyılmalıdır ya. Bir fahişe, bir kancık benim nikahımı niye kıysın? Neden düşünemiyor da buna oy verip bunu belediye başkanı yapıyor? Saymakla bitiremeyeceğimiz pislikler, rezaletler. Hülya Koçyiğit milletin vekili olacaktı. Allah'a şükür sabaha kaldı, yetişemedi. Bu kefere kadın aynen şöyle diyor. Nereden aday olmuştu siz bilirsiniz. İzmir'den adaydı. Anavrat Partisi'nden girmişti seçimlere. Pardon, bir dil kayması var. Anavatan Partisi'nden. Ne diyor biliyor musunuz? Aynen şöyle. Hürriyet gazetesindeki ifadelerini okudum.
Eğer ben meclise girersem zinayı suç olmaktan çıkarmak için var gücümle çalışacağım. Aynen Güler İleri'nin mezhebinden. Güler İleri midir neyse o kadın. Duygu Asena gibi, Fatma Girik gibi bunlar. Bunlar fahişeler. Millet vekili ne demek? Arapça olarak söyleyelim. Vekilül milleti. Milletin vekili. Yani millet buna vekalet verir. Ya namuslu millet orospuya vekalet verir mi? Ya, benim de aklım almıyor. Hakikaten çarpıldık ya. Vallahi billahi acayip bir şey. Bizi şeytan mı çarptı? Başka bir şey mi çarptı? Anlamıyorum. Ya namuslu olan insanlar fahişeye niye vekalet versin kardeşlerim? Hulasa az kardeşlerim, bu pislikler devam ederken Türkiye'de bu çelişkiler, bu komiklikler, bu acayiplikler, biz konumuza girelim ve